Emir Timur bin üç yüz otuz altı yılında Semerkant yakınlarında doğdu. Türk-Moğol kökenliydi ve kendisini Cengiz Han'ın mirasçısı olarak görüyordu. Askeri zekası sayesinde Orta Asya'da hızla yükseldi. bin üç yüz yetmişte Semerkant'ta Timur İmparatorluğunu kurdu. En dikkat çeken zaferlerinden biri, bin dört yüz ikideki Ankara Savaşı. Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid'i esir aldı. Bu, Osmanlı'da Fetret devrini başlattı. Timur sadece savaşçı değildi. İlme, sanata ve mimariye de önem verdi. Semerkant'ı dönemin en önemli bilim merkezlerinden biri yaptı. Ölümü bin dört yüz beşte Çin seferi hazırlığındayken gerçekleşti. Mezarı Semerkant'taki Guri Emir Türbesi'nde yer alıyor. Tarihte iz bırakan bir imparator, strateji, kültür ve kudretin birleşimi, Emir Timur. Daha fazla içerik ve video için beğenip destek olmayı unutmayalım.